Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem çok gösterişli, çok güzel hem de çok kolay, çabuk ilerleyen bir model paylaşacağım arkadaşlar. Onun için şu şekilde bir ipim var. Alize'nin ince tüylü iplerinden, yeleklik, çeyizlik iplerinden arkadaşlar. Şişlerimiz ona uygun 2,5 milimlik şişler arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, dilerseniz hemen başlayalım. Modelimiz 8 ve 8'in katlarıyla ilerliyor. Artı 5 ilmek alıyoruz. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı 8 ve 8'in katları artı 5 ilmekle ayarlayabilirsiniz. Ben sizlere sadece iki modellik göstereceğim, öğreteceğim. Sizler ne örmek isterseniz dediğim gibi 8 ve 8'in katları artı 2 ilmek yapabilirsiniz. Pardon, 5 ilmek yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek bir modellik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmek. İkinci modelimiz artı 5 ilmek alıyoruz dediğim gibi 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, şişimizin tekini çıkartıyoruz. Kızımın saçını boyadım bu arada. Tırnağım da siyah boya oldu. Kir gibi görünüyor. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ben lastik uygulamayacağım. Sizler dilerseniz dibine lastik de yapabilirsiniz tabii ki. Hemen modelimize başlıyorum. Modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. İpimiz bizden yana. 3 tane ters örüyoruz önce. 2 ve 3. Kenar ilmeği hariç 3 tane ters ilmek yaptık. 5 tane düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3, 4, 5 düz. Ve yine 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı bu şekilde yaptık. İkinci sıramızdayız.
İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sırada 3 tane düz ilmeğimiz var. Onları örüyoruz. 1, 2 ve 3. 5 tane tersimiz var. 5 tersimizi şu şekilde örüyoruz. 1 ve 2 kere doluyoruz. Şu şekilde bakın 2 tane ilmek oldu şimdi. O şekilde alıyoruz. 1 ve 2. 1 ve 2. 5 ilmeğimizi de bu şekilde ters olarak öreceğiz. 1 ve 2 kere doluyoruz, örüyoruz. 1 ve 2 kere doluyoruz, örüyoruz. 5 ilmeğimizi bu şekilde ördük. Yine 1, 2, 3 düzümüzü ördük ara ilmeğimiz. 1 ve 2 tane dolayıp ters ilmeğimizi örüyoruz. Birinci ters ilmeğimiz, 2 kere dolayıp ikinci ters ilmeğimiz, 1 ve 2 kere doluyoruz. Üçüncü ters ilmeğimiz, 1 ve 2, dördüncü ters ilmeğimiz ve sonuncu beşinci, yani 2 kere dolayıp örüyoruz. 1, 2 ve 3 düzümüzü ördük. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. İkinci sıramızı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Üçüncü sıramız ve ön tarafındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Terslerimizi 1, 2, 3 tersimizi ördük. Şimdi arkadaşlar arka taraftan 2 kere doladığımız ilmeklerimizi şu şekilde uzatıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi de bu şekilde uzattık ve şişimize geri aldık. Şu iki ilmeği ayırıyoruz. Önden 3 tane ilmeğimiz. Şöyle soldan sağa doğru çevirip yine aynı şekilde diğer şişimize aktarıyoruz. Sonra 5'ini birden şu şekilde bir kere ördük. Bir artırdık 2, 3. Bir kere daha artırdık 4 ve bir kere daha ördük. Yani 5 ilmekten 5 tane ilmek çıkardık arkadaşlar. Yine 1, 2, 3 tersimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimizi bu şekilde uzattık arkadaşlar. Şişimize geri alıyoruz. Şöyle tüylü olduğu için takılma yapabiliyor. 3 tane ilmeğimiz var. Onları şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın. Çevirdikten sonra 5'ini birden diğer ikisini de alıp düz olarak şöyle bir kere ördük. Şişten çıkarmadık. Bir kere sardık. 2, üçüncüyü yine aynı yerden örüyoruz. Dördüncüyü sarıyoruz şişimize ve beşinci ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde.
1, 2, 3 tersimizi ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde 3. sıramızı da bitirdik. Şöyle yakından bir göstereyim. Ördükçe modelimiz kendini gösterecek. 4. sıramız ve arka tarafındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 3 düzümüzü örüyoruz. 1, 2, 3. Buradaki ilmeklerimizi de yine aynı şekilde sıradan ters öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimizi de ördük arkadaşlar. Yine 1, 2, 3 düzümüzü ördük. 5 tane 1, 2, 3, 4 ve 5 tersimizi ördük. Yine 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde bir kere beraber modelimizi kurduk. Şöyle bir netleştirelim. Evet, bakın. Çok güzel görünüyor. Model kendini ördükçe daha da şık, daha da güzel gösteriyor. Şimdi bir kere daha beraber kuralım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 tane tersimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördük. Yine 1, 2, 3 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz. 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeği. İkinci sıramız ve arka tarafındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. 1, 2, 3 düzümüzü ördük. Burada ne yapıyorduk arkadaşlarım? Ters ilmeklerimizi ikinci sırada 1 ve 2 kere doluyorduk, örüyorduk. 1 ve 2 kere doluyoruz, örüyoruz. Ters olarak örüyoruz yine. 2 kere dolayıp örüyoruz. 1, 2 kere dolayıp örüyoruz. 1 ve 2 kere doluyoruz ve örüyoruz. Şöyle. Bazen telefonum nedense böyle buğulu gösteriyor. 1, 2, 3 düzümüzü ördük. Yine 1, 2 kere dolayıp ters olarak ördüm. 1, 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Ters ilmeklerimin hepsini bu sırada bu şekilde örüyorum. 1 ve 2 kere ördüm. 1 ve 2 kere ördüm. Yine 1, 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. İkinci sıramızda bitirdik. Üçüncü sıramızda ön taraftayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Yine ilmeklerimizi şöyle uzatıyoruz. İki kere doladığımız ilmekler. Beşini de uzattık. Şişimize geri alıyoruz. İlk önden 3 tanesinin şöyle yönünü değiştiriyoruz. Sonra diğer ikisini de alıyoruz. Beşini birden şu şekilde ördük. Biri artırdık, ikinci kez ördük. Bir artırdık ve üçüncü kez ördük. Toplamda 5 tane ilmek sahibi olduk. Ve 1, 2, 3 tersimizi yine ördük. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimizi de uzattık. Şişimizi yine geri aldık. 3 tane ilmeğimizi önden şöyle yönünü değiştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. 5'ini birden alıp 1, 1 artırıyoruz. 2, 1 artırıyoruz ve 3 kere örüp 2 tane artım yaparak 5 ilmek haline getiriyoruz. 1, 2, 3 tersimiz ve kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Son sıramızdayız arkadaşlar. Son sıramızda ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Buradaki modeldeki ilmeklerimizi arka taraftan ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlarım, modelimizi iki kere beraber kurduk. Bakın ne kadar şık duruyor. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şu şekilde. Gerçekten çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hem kolay hem çabuk ilerleyen hem de görüntü olarak muhteşem bir model arkadaşlarım. Arka tarafı da bu şekilde duruyor. Çeyizlik yeleklerinize, şallarınıza, şapkalarınıza, bebek yeleklerinize çok yakışır. Normal iple de çok güzel oluyor. İlla böyle çeyizlik ip almanıza gerek yok. Normal yünlerle çok güzel oluyor. Çok yakışıyor arkadaşlarım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızla beni esirgemeyin arkadaşlarım.